Arkadaşlar merhaba. Bugün dağ bisikletimizdeyiz. Ben aylar önce bir tane SD kart aldım. SD kartımda bir problem çıktı. Bugün SD kartımı teslim etmeye gideceğim. UPS kargoyu teslim etmeye gidiyorum. UPS kargo da şansıma 11 kilometre uzaklıkta Teksan sitesinde. Oraya gideceğiz bakalım şimdi bisikletimizle. Kart Polonya'da değişiyormuş. Polonya'ya gidecek. Yani böyle problemler de çıkıyor. Şeker fabrikasından kendimizi sanayiye atacağız. Burası çok tehlikeli bir yol. Yerde birkaç tane cam kırığı gördüm. Umarım sıkıntı olmaz. Sedona'nın lastiklerinin hamurları çok sert. Yani o yanakları o kadar sert ki. Bu sağ taraf Kent Park. Sazova Park'a da gitmiştik. Burası Kent Park oluyor. Sağ taraf şu anda. Burada yapay deniz var arkadaşlar. Şu anda tabii kapalı. İleriki zamanlarda buraya da gelebiliriz. Burası kısa mesafe ama buraya gelip burada da video çekebiliriz. Bakın böyle bir girişi var. Böyle. Eskişehir'de iki tane büyük park var. Bir tanesi burası Kent Park. Bir diğeri de zaten gitmiştik Sazova Park. Sazova buradan biraz daha büyük. Ben Sazova Park'ı daha çok seviyorum açıkçası. Hani öyle gelmek isteyen olursa bence ikisine de gidecek vakti yoksa Sazova'ya gitmesi daha mantıklı. Bu sol taraf otogar. Buradan da düz devam edeceğiz. Kendimizi sanayiye vereceğiz. Sanayiye çıkacağız şimdi. Sanayiden de devam edeceğiz. Teksan diye bir site var. Yani içinde galericiler var böyle. O galericileri de geçeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra UPS kargo. Yani adamlar o kadar uzak <laughs> götürmüşler ki kargoyu. Ne yapıyoruz? Işıkları bekliyoruz. Çünkü biz de bir aracız. Şöyle duralım. Şimdi ışıklardan geçtik. Ben kendimi kaldırımlara attım. Şimdi kaldırımda gitmesi daha rahat oluyor da. Bu şekilde kaldırımlarda da giderken çok fazla sallantı oluyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Burada bu şekilde bir göbek var. Bakın. Burası Ankara yolu. Yani şu ilerisi Ankara yolu. Biz bu Ankara yolunun sağındayız. Şu anda sallantı varsa da artık yapacak bir şey yok. İleride yola geçeceğiz. Tatlı bir bayır var burada. Bir de araçlar burada hızlı kullanıyor. O yüzden dikkatli bir şekilde gideceğiz bakalım. Hadi be ışık yan. Tam şöyle ben buradan hiç yavaşlamadan. <laughs> Işık beni duydu yani. Bu sefer duydu. Şimdi bu caddeden geçerken aklıma hep şey geliyor. Bu solda gördüğünüz binalar var ya arkadaşlar. Bunlar 3, 4, 5, 6, 7 katlı. Biz bir akşam buraya gelmiştik. Bir tane tanıdığa. Neyse oturuyoruz. Tabii çok pandemiden önce bayağı oldu. Pandemi yoktu o zaman. Ne güzel. Geldik işte. Oturuyoruz. Şimdi böyle bir şey sallanmaya başladı. Benim oturduğum kanepe. Ben önce fark edemedim. Sonra deprem oluyormuş. İşte insan tedirgin oluyor tabii. Hemen aşağı inmek istiyor. 7. kattasın. Sonra geçti işte deprem. Ben hemen haberlere bakıyorum. Hani deprem olduğu zaman herkes yazar ya. İşte deprem oldu, deprem oldu falan. Hiçbir şey yok. Allah Allah diyorum. Biz mi yaşadık bunu? Sonra meğerse böyle olabildiğince ufak bir depremmiş. Ama biz de 7. katta olduğumuz için güzel sallanmışık yani. Şimdi oraya çıktık biz bayır kısmını. Oradan kendimi sola verdim. Şimdi bu sağ taraf sanayi oluyor arkadaşlar. Eskişehir'in sanayisi bu sağ taraf. Şimdi biz buradan düz devam edeceğiz. Burada bisiklet yolu gibi bir yer var. Ben oraya çıkayım. Daha garanti olsun. Çünkü böyle sanayi yerlerinde insanlar biraz daha tuhaf araba sürüyor. Zaten sıkışıklık. Honda Civic'ler burada arkadaşlar. Şimdi buradan da devam edeceğiz. Ana yola bağlanacağız şimdi.
Evet, ana yola çıkalım, orada görüşürüz. Evet, şimdi biz buradan ana yola çıkıyoruz. Yaklaşık 5 kilometre kaldı. 5 kilometre sonra UPS'deyiz. Şuradan gidelim. Gene kaldırımlar bildiğiniz gibi. Biz yavaştan geliyoruz herhalde. Kilometremize bakalım. 10 kilometre olmuş. Aynen, 1 kilometremiz kaldı. Şimdi şöyle arkam boş. Sağ, sol. Evet, şurada bir duralım biz. Şurada duralım. Bir navigasyona bakalım bakalım. Navigasyondan baktım. Birinci sapaktan değil, ikinciden de değil, üçüncüden sağa döneceğiz. Bakalım. Burada böyle ben bisiklet yolu olduğunu bilmiyordum. Bakın burada güzel bir bisiklet yolu yapmışlar ama yani merkezden çok uzaktı. Bunu bilmiyorum. Kullanan oluyor mudur? Bunları merkezlere yapacaksın ki, şehrin içine yapacaksın ki orada kullanalım, değil mi? 500 metre sonra arkadaşlar Tornacılar sitesinden de sağa döneceğiz. Sonra orada da soracağız bakalım. Amca sizce arkasına bakıyor mu? Şöyle bakmıyorsa da hemen kaçalım. Neyse, ha şu ilerisi bakın, şu Teksan yazıyor, gördünüz mü? Teksan yazıyor.
Ondan sonra Teksan'dan sağa dönüyoruz. Görüşmek üzere diyelim. Şimdi ben sanayi sitesinin içinde UPS kargo arıyorum. Dur bakayım, orada ben bir kargo gördüm ama. Kargo diye bir yazı gördüm, bir saniye. Ha, süratmiş ya. Lan UPS. Neredesin? İlla navigasyondan bakacağım, bulamadık. Aha köpek. Evet. Zorla da olsa bulduk ve kargoyu verdik. Tam gelirken köpek saldırdı 3 tane. Böyle sanayi sitelerinde köpek eksik olmuyor zaten. Şimdi biz buradan bir kendimizi atalım artık. Şöyle çarpılmadan, köpeklere saldırıya uğramadan yola çıkalım. O kadar zor buldum ki ya. Buraya kargo mu koyulur Allah aşkına ya? Evimden 15 kilometre uzakta kargo var. Yani Eskişehir için 15 kilometre biraz abes hani. Başka şehirler, büyük şehirlerde olabilir belki ama şöyle ezilmeden çıkalım. Şuradan bir su almam lazım ama şok vardı sanki burada. Şimdi şu şoka girelim, bir tane su alalım. İleride de BİM varmış da BİM'e çıkamayacağım artık. Pierre. Şimdi şuradan bir tane su alalım. Şöyle bir tane su iyidir. Niye bastım lan ben? Benim çantamda ne var lıkır lıkır ediyor? Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Suyumuzdan da içelim. Videomuzu da kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. İstediğiniz soru... Allah, sinek girdi ağzıma ya. İstediğiniz soru varsa yorumlara sorabilirsiniz. Instagram adresimiz de aşağıdaki linkte mevcut. Takip ederseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.